Değerli Cine beş izleyicileri, yanımızda Engelin Mucizesi Yönetim Kurulu Başkanı Soner Başar var. Neler söylemek istersiniz efendim?
Ee, Engelin Mucizesi projesi yaklaşık yedi yıldır savaşını verdiğim e, bu dostlarımızla ve İmanlı Vatan Evlatları Derneği Başkanı, Genel Başkanı Mustafa Bey'le e, engelli kardeşlerimizi ekonomiye kalkındırma programıdır bu Engelin Mucizesi. İçinde yirmi iki basamak oluşan e, sineması, müziği, e, Dünya Engelli Festivali, defilesi, ödül gecesi vesaire e, her türlü maddeyi engelli kardeşlerimizin yapabileceği her şeyi içine katmaya çalıştık ve onu da başardığımızı düşünüyoruz. Şu an Teknofest iki bin yirmi birde sesimizi duyurmaya geldik. Fatih kardeşim mesela yazılımcı ve oyun kurucu, oyun yapıyor. Türkiye'nin ilk milli oyunlarını yapıyorlar. Burhan kardeşimiz Almanya'dan geldi, bizi destekliyor. Kendisi de orada yazılım uzmanı. Burada eee, Fatih'le beraber birlikte çalışıyorlar. Emir kardeşimiz de Cumhurbaşkanımızın eee, hayranı. O da burada onu görmek umuduyla geldi. Onu, onun, e, onunla işte Allah istediğini yapmaya çalışacağız. E, Engelin Mucizesi şöyle anlatayım. E, yirmi iki basamağın sadece birkaç basamağını söylemek istiyorum. The Gage aslında isminde bir filmimiz var. Filmde e, sokak dövüş filmi aslında ama e, sağlam bir insanın engelli psikolojisini anlatıyoruz. Filmde bir tane bile engelli kullanmıyoruz. Çünkü e, onları kullanarak değil, onların duygularını yaşatarak anlatabiliriz. Onların sesi olarak anlatabiliriz. Onları orada oyuncu değil veya e, sahnede almak değil de onların hislerini yaşatarak, e, duygularını yaşatarak insanlara mesaj vermek istiyoruz ki bunu başaracağımıza inanıyoruz. E, yarı ilk adımımızı attık. Teknofest'teyiz. Fuar alanındayız ve gerçekten e, ilgi büyük, destek büyük. Kendisi, kendi bize destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Ee, ve desteklerinizi lütfen devam edin. Çünkü şu gördüğünüz kardeşimiz milli Türk oyunlarını Burhan Bey'le beraber yapma peşinde. Dünyaya e, ben bir engelliyim ama başarabiliyorum mesajını veriyor. E, bunun da devamını getirilmesi için bizi desteklemeniz gerekiyor. Ve ben sözü e, İVE İmanlı Vatan Evlatları Derneği Genel Başkanımız Mustafa Bey'e veriyorum. Buyurun başkanım.
Merhaba en öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Biz de e, İmanlı Vatan Derneği olarak ben de Mustafa Nazilli e, güzel projeye, Soner Bey'e destek olmaya devam edeceğiz. İnşallah birlikte çok büyük işler yapacağımıza inanıyorum. Değerli kardeşlerimiz var. Yanımızda şu an değiller ama e, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde onların da hepsininle beraber diyalog halindeyiz. Ve güzel mucitlerimiz var, ciddi insanlar var, ciddi kardeşlerimiz var. Onlara ulaşacağız ve hep birlikte onları hayata geçireceğiz ve ekonomiye kazandıracağız. Bununla ilgili ciddi çalışıyoruz. Sağ olsun Soner Bey'in çalışması çok değerli. Buna da ben e, ciddi maddi manevi olarak bir katkılarımızı vereceğiz. Ve birlikte bu ülkeye çok güzel işler yapacağız ve çok güzel işlere imza atacağız. Ben şu an e, yanımda kardeşim var, Emir kardeşim var. İnegöl'den geldi. O da e, Emir Göktürk. Onu da yeni misafir ettik ve ben sözü şeye vereyim, e, Burhan kardeşime vereyim.
Benim ismim Burhan Selim Sönmez. Almanya'da yaşıyorum. Ee, orada doğup büyüdüm. Aynı şekilde dedikleri gibi abilerimin e, yazılım mühendisliği okuyorum ve büyük projelere imza atmayı planlıyoruz ve hedefliyoruz. Bundan temellerini zaten Allah'ın izniyle attık bile. E, bu yolda inşallah bana e, zaten İmanlı Vatan Evladı Derneği Başkanımız Sayın Mustafa Nazilli ve e, Soner abimiz de Engelli Mucizesi'nin sahibi bize bu konuda destek vereceklerini açıkladılar. Aynı şekilde inşallah e, devletimizi de arkaya alarak bu konuda büyük ilerlemeler yapmayı hedefliyoruz. Milli oyunlar üreterek e, bir e, büyük bir yola başlamayı da hedefliyoruz inşallah. Bu projede tabii ki de e, Engel Mucizesi adı altında engelli kardeşlerimiz de yer alacak. E, bunun en baştaki isimlerinden biri Fatih kardeşimiz. Kendisi modelleme ve animasyon işleriyle ilgileniyor. E, sözü ona bırakmak istiyorum.
Öncelikle merhaba, ben Fatih Özel, yirmi bir yaşındayım. Ee, İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık on dört yaşımdan beri üç boyutlu tasarım eğitimini alıyorum, animasyon eğitimini alıyorum. Aynı zamanda e, iki boyutlu eğitimlerini de alıyorum. Genel olarak bilgisayar üzerinde yazılım olsun, gerek tasarım olsun her türlü eğitimlerini kendi kendime veriyorum, alıyorum. Ee, şu zamana kadar birçok proje çıkardığımı düşünüyorum. Birçok profesyonel işler çıkardım. Sağ olsun Mustafa Nazilli abim ile tanıştım. Ee, sağ olsun Soner Başer abim yardım ediyor. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ee, devletimizin desteğini de bekliyorum tabii ki. Ee, Türkiye'me, Bedenimin eksikliğini e, hissettirmeden kendi çabalarımla, kendi azmimle Türkiye'min e, Türkiye'me destek vermek istiyorum. Bu yüzden de devletimizden de destek istiyorum. Teşekkür ederim.
İlk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Cine beş'e de çok teşekkür ederim bizlerin yanında olduğumuz, olduğunuz için. Ben İpek Epçaçan, oyuncuyum. Ee, burada gönüllü kardeşlerimize açıkçası yardımcı olmak için elimizden ne geliyorsa onlara yardım etmek istiyoruz. Ve burada olmamızın sebebi onlar için biz savaş veriyoruz. Onlar için biz buradayız. Bununla ilgili gereken ne varsa yapılmasını da istiyoruz ve sesimizin de duyulmasını istiyoruz tabii ki. Bundan dolayı Soner Başer'e ve Mustafa Nazilli'ye ve gerçekten bizlerle birlikte olan ve burada e, daha çok kişi görünmeyen kişiler de var tabii ki. Sizlerin de yardımını istiyoruz. Ne olursunuz birazcık da olsa sesimizi duyurabilirsek ve onlara yardımcı olabilirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim.
Efendim ben Mehmet Ergin. Özellikle bugün burada stand açmada büyük emeği geçen Sayın Soner Başer'e ve Sayın Mustafa Nazilli'ye çok çok teşekkür ederim. Burada ben ilk defa engelli tabirini kullanmak dahi istemiyorum. Bu değerli kardeşlerimizin yapmış oldukları becerileri gördüğüm zaman inanın, inanın şaşkına döndüm. Ve böyle değerlerin milletimiz tarafından, özellikle Yüce Türk milletinin e, çok iyi değerlendirmesini, gelecekte bunların üstün başarılarında katkı sağlamalarını devlet büyüklerinden, tüm kamu kurum ve kuruluşlarından, özel sektörden bekliyoruz efendim. Desteklerinizi bekliyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Hayırlı günler.
Şey söylemek istiyorum. Fatih kardeşimiz ekranlara aslında yabancı değil. Bundan e, on yıl önce, on bir yıl önce e, Acun'a misafir konuk olarak gitti ve çok sevildi. E, üzerine bayağı kampanyalar yapıldı. Sözde destekler verildi. E, ama kimin verdiğini tabii ki net olarak bilmiyoruz. Onu araştırıyoruz. E, maalesef e, Fatih kardeşimize sözde destek verildi ama icraatını göremedik. Hatta ben bu konuda Fatih'in babasına vermek istiyorum sözü.
Ben e, Mahmut Özel, e, Fatih Özel'in babasıyım. Benim e, çocuk yüzde doksan dört engelli, aynı zamanda yetenekli tasarımcı ve e, şu anda yapacağı işlerden e, kendilerine Soner Bey'in desteğiyle ve Mustafa e, Nazilli'nin desteklerinden dolayı Burhan kardeşimizle birlikte yapacağı projelerden başarılar dilerim kendilerine. Sizlere teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Şimdi Allah nasip ederse Bir defile hazırlığındayız. Engelli kardeşlerimizin kendi tasarladığı, kendinin dikeceği ve kendinin sunacağı, engelli sokak hayvanları yararına sunacağı bir defilenin hazırlığını yapıyoruz. İnşallah bunda da e, siz değerli halkımızın, devletimizin ve e, engelli dostlarımızı ve kardeşlerimizin de desteğini bekliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sizden ricam Engelin Mucizesi diye girip araştırdığınızda ne yapmak istediklerimizi detaylı olarak görebileceksiniz. Saygılar sunuyorum. Kendinize dikkat edin.
Sine beş ve F D Magazin Medyası bizim yanımızda olduğu için, bizlere destek verdikleri için kendilerine ve ailelerine çok teşekkür ederiz. Bu özel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız ve sizlere plaketimizi sunmak isteriz. Çok teşekkürler yanımızda olduğunuz için.
Buyurun. Çok teşekkür ederim. Ben bir şey söyleyeyim. Ee, Fethi hocama ve Sinebeş'e çok çok teşekkür ediyorum. Bu özel kardeşlerimizin sesi olduğu ve desteklediği için Allah razı olsun. İnşallah devamı gelir diyorum. Öyle değil mi hocam?
Evet, çok teşekkür ederiz bizler de. Kendilerini de inşallah derneğimize davet ediyoruz.
Tabii ki.
İnşallah kendilerini orada ağırlamak istiyoruz. Çok teşekkür ederiz ilginize, saygınıza. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.